Bakın bu normal bir kulaklık. Bildiğiniz beş liralık normal kulaklık.
Yok ya.
Bu da onun diğer ucu ve gördüğünüz gibi bu şekilde. Hadi gelin bunu kulağıma takalım. İki kulağımdan birisini kaybedeceğim.
Aynen.
Öğretmenini seç. Piti, piti, karameli, sepeti. Neyse bu olsun. Onayla. Evet artık bir öğretmenim var. Yaşasın. Vuhu. Sınıfa sor. Ne, ne sorayım? Ne soralım? Aa, soru. Hangi hayvan pembe renklidir? Sen söyle bakalım. <laughs> İnek mi? Ya sen nasıl? Bravo, iyi seçim yaptık. Arkadaşlar bu sınıf çok...
Aptal.
Flamingo. Evet doğru ama bize daha oyunu öğretiyor. Bu kadar kolay. Bu bir A sınıfında mıyız? LOL ne de... LOL mü? Sen söyle bakalım. Kahkaha atarak. Evet doğru, yani İngilizce'deki LOL öyle bir şey herhalde. Ne oldu? Gün bir mükemmel. İki soru doğru. yüz otuz dört dolar mı? Arkadaşlar ben öğretmen oldum. Blackpink.
Efendim?
Merhaba. Merhaba merhaba. Sizle hayranınızım. Bir fotoğraf çek.
Ulan gerizekalı.
Ne, ne diyorsun? <laughs> Ronaldo. Ronaldo. Lan. Lan ben Messi'ciyim. Reddet. Arkadaşlar ben gel.
Çok sinirliyim. Atlarım uçağa, gelir seni orada bul. Seni çok fena yaparım çocuk.
Ronaldo oğlum. Bir dakika, video şu an kons... Hello. Ne diyorsun lan? Ronaldo nasılsın? Ronaldo? Türk müsün abi?
Aynen.
Messi. Aç. Messi? Bugün de kandırıldık. Ya ben öğretmen oyunu falan oynayacak. Ronaldo aradı. Diyorum hep video çekimindeyken ara. Başlamak için dokun, dokundum. Bu ne? Sınav mı yapıyoruz? Abi bu bu olmamış olmamış bu. Bende otizm mi var? Su aygırı demişsin ve köpek mi çizdin?
Hemen engellendin koçum.
<laughs> ben ben öğretmen olarak daha kötü durumda. Lahana demiş, havuç çizmiş.
Senin kafan.
Otobüs demiş, araba. Arkadaşlar siz mal mısınız? Evet sen de üçte sıfır aldın. Mükemmel. Salak bir sınıfa denk gel. Gel bakalım. Sen zaten az önce yine neyse yine koyun. Gün sonu o yüz yirmi altı dolar cepte. Ne kadar salak bir oyun. İşe al. Ne yapacağım? Kalem mi açacağım? Ha, kalem gitti dur. Arkadaşlar ben unutmuşum. Gel şimdi gel. Tamam süper. Bir öğretmen olarak kalem açıyor. Mükemmel. Ders için hazırız dostum. Arkadaşlar üç dakikada bir reklam çıkıyor. Lütfen bana yardım edin. Koridoru gözetle. Tamam gözetleyelim. Ee, ne var? Bu Kötü bir tutum sergiledi, masaya karalamalar yaptı, öğle yemeği paketini paylaştı. Müdüre mi göndersek, serbest mi bıraksak, sprey... <laughs> Sprey ne? Sprey alıp kafasını... Ya bak öğle yemeğini paylaşmış olabilirsin ama kötü bir tutum sergiliyorsun. Sen kötü bir öğrencisin. Masaya karalamalar yapıyorsun. Siz ne istiyorsunuz?
Ne istiyorsunuz?
Seni müdüre gönderiyor. Git müdüre. <laughs> Çok eğlenceli oyun ya arkadaşlar. Ben öğretmen mi olsam? Bu ne yapmış? Yapıştırıcı tabancasını doğru kullandı. Bir zahmet. Mürekkep fırlattı. Arkadaşının saçını ördü. Arkadaşının saçını örmene gerek yok. Şimdi iki tane iyi yapmış o yüzden. Aa, yanlış seçim yaptık. Zorbayı durdurma. Aa dövüş ne yapıyorsunuz? Gel sen buraya, sersemlet, serbest bırak. Ya bak ikisine de tıklamam gerekiyor. İkisine de reklam var. Sen zorba olma. Kanka ol.
Açmaz oldu.
Aa burada geçme yeri varmış, haberim yok. Aa ben mi oynayacağım? <laughs> Harika oynuyorum. Ta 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 ta. Neyse ben öğretmen olacağım, vazgeçtim. Brawl Stars oynayan var mı?
Yorumlara yazar mısın?
Aa sınav mı yapıyoruz? Bir bra bir braki o braki ho braki sa çiz. Do doğru bence bu o. Maskesini doğru takan bir adam çiz. <laughs> Evet ben bunu kabul ediyorum. Çünkü maskenin doğru kullanımı ne demek kötü notlanma ya? Maskenin doğru kullanımı boyuna. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Evet bugün de berbat bir öğretmen olduk ve seksen bir dolar. Vallahi ben mutluyum. Ya bir de şey, her reklamı oynuyorum değil mi? Ne, ne kadar arkadaşlar şu oyunda bir kez daha reklam çıkarsa kendimi şöyle monitör yapıp buna böyle bak reklam topla diyeceğim. Aa dur, bu oyunu seviyorum ben. Bakın arkadaşlar bu da böyle bir... Bakalım bugün ne yapacağız? Hilecileri bul. Bulalım. üç hileci bul. Aa dur, gezebiliyor muyum V A S'de? Aa buldum. Lan. Çık dışarı. Burada benim olduğum sınıfta hiç kimse kopya çekemez. Masaya da çıkayım mı? Aha buldum seni. Gel lan buraya. Kardeşim. Gelsene buraya. Yürüyemiyor muyum ben? Lan buraya. Gel. Dışarı çık. Diğeri de en arkada bak bak. Diğeri de en arkada. Şunun arkasında şun. Aha ne oluyor? Çıkın dışarı. Hadi bakalım. Arkadaşlar anladık ki herkesten öğretmen olmuyor. Ben bir daha öğretmen falan olmuyor. Öğretmen olmuşum gelmişim şurada bana kalem açtırıyorlar. Böyle bir terbiyesizlik. Ben ekran vermedim mi? Ufak çaplı kalp krizi geçir. Abi konuş. Ufak çaplı. Ufak. Ufak çarplı. Çarp. Ufak, ufak çaplı. Ufak çaplı kalp krizi geçiriyor.
Arif deli oğlum bu.
yirmi bir dakikadır kayıttayım. İyi ki ekran vermişim. Yoksa sadece yirmi bir dakika beni izleyecektiniz. Ben bu sıfadüleş. Neyse video beğendiyseniz işte o klasik YouTuber şey ben falan yorum yap cart curt falan filan dersin. Hoşçakalın, kendinize bakın. Elveda, bu benim artık son videom. Ben bir daha da video çekmiyorum. Hani bizi böyle Ronaldo Messi... Aa, arıyor arıyor arıyor.
Atlarım uçağa gelirim, seni orada bulurum. Seni çok fena yaparım çocuk.